Abiliği unutmamışsın, gördüm. Dikilip durma orada öyle. Ya geç otur ya da git karının yanına. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun?
İzin almak için baba. Müsaaden varsa bu akşam Bella ile dışarı çıkalım diyorum.
Allah Allah. Hazar Efendi bizden izin istiyor. Ya koltuklarım kabardı. Böyle içim bir hoş oldu. Hadi gidin gidin. Gidin eğlenin. Siz de darlandınız. Lakin yabancı bir yere gitmeyin. Bizim Rüstem'in oraya gidin. Dükkanı da kapatsın. Ya haydi.
Tamam baba, iyi akşamlar.
Ya bir de bana deli derler ha. <laughs> Ya üç avratla evlenilir mi hiç? Vallahi abi <laughs> ben deliysem sen benden zırrıkı delisin ha. <laughs> Ya bunların birini hadi sana babam aldı. Diğerlerini niye alıyorsun ya? Senin zorun neydi? <laughs>
Kazanda icadım vardı benim. Her an dibi tutabilir. Kaçtım ben. <laughs>
Ağam, sana kendi ellerimle mahluta çorbası yaptım. İç bak, hiçbir şeyciğin kalmaz.
Ya ne yapsın senin mahlutanı yüksek varken?
Oy, hamsi çorbası dururken bu.
Ya o, Çorba morba içmem ben.
Ya ağam, acı acı ne olur mu hiç?
Tövbe tövbe. Yatacağım ben.
Ne yapacaksın ağam?
Yatacağım.
Yatacağım.
Uyuyacağım.
İyi edersin ağam. O zaman sen şu karıları gönder de ben seni bir yatırayım.
Lazım değil. Ben ağamı hem yatırırım hem başını beklerim.
Burada ben varken o iş sana düşmez Asiye.
Karılar! Yine başladığı zaman ha. Açılın şöyle. Açılın, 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 açılın. Allah Allah! Üşüşmeyin adam başına ya. Hiçbirinize ihtiyaç yok. Ama ben bakarım.
Sana da ihtiyaç yok benim bacım. Başıma bu belayı kim açtıysa bana baksın.
Bakarım tabii babacığım. Başım üstüne.
Duydunuz. De haydi. Gidin o çorbaları siz için ziyan olmasın. Sen de git bacım.
Sen yenisin galiba.
He, ben evin en yeni, en son karısıyım.
O en son karısı ama evin gözdesi benimdir.
Kardeş sen bizi şu yol ayrımında indir.
Burası hiç müsait değil.
Yo yo gayet müsait.
Ya arkadaş biraz daha sessiz, sakin, kuytu bir yer olsun.
Ya ne edeceğiz biz kuytu yeri? İndir işte, burası gayet müsait.
Böyle ulu ortamı olacak.
Ne ulu ortamı yerde olacak?
Kız sen az değilsin ha. Anlamamazlıktan geliyorsun.
Allah cezanı vermeye. Bu herif bizi kaçırıyor.
Ne yapayım, ne yapayım?
Kaçırıyor.
Vallahi mı?
He vallahi.
Tabii lan.
Oğlum sen bizi orospu mu sandın?
Değil misiniz?
Değilim. Değilim.
Senin var ya ırz düşmanı.
Allah seni kahretsin.
Lan değil misiniz oğlum?
Değiliz. Değiliz.
Allah belanızı versin be!
Düşmanı namussuz.
Kamyon devrilecek lan!
Devrilsin. Namussuz. Namussuz. Asiye kaç. İşte oğlumla boğarım. Kaç Asiye. Kaç Asiye.
Gel Ayşe.
Asiye kaç.
Gel Ayşe.
Kaç kaç. Kaç.
Ayşe gel.
Mısınız lan?
Ayşe. Ayşe. Gel. Gel. Allah'ın cezası seni.
Ne taş yok mu?
Allah'ın cezası seni.
Taş yok mu?
Pislik herif. Allah belanı versin ha.
Asiye. Sen var ya.
Taş yok mu taş? Ah. Allah seni.
Kayfe için.
Siz de başka bir şey bilmiyor gayfe gayfe.
Yemek yiyek o zaman.
Ha tabii tabii ya yiyorsunuz ya içiyorsunuz zaten. Anlamıyor ben sizin sosyalleşmeniz de bu demek.
E başka ne yapacak? Siz İstanbul'da ne yapıyorsunuz ki?
Ne mi yapıyor biz? Göstereyim. Evet kızlar, oyunumuzun ilk kuralını açıklıyorum. Vegas'ta olan Vegas'ta kalır ha.
Tabii. Nasıl?
Ya neden bakıyor öyle mal mal? Çok kolay bir oyun. Ben hemen öğreteceğim size. Hayatınıza yeni bir boyut kazandıracağım sizin. Kes. Haydi bakayım iki iki 10'ar tane kağıt dağıtıyorum ben şimdi. Haydi. 6. İşte de 10. Çekin bakayım. Başla sen. Sende sıra haydi. At at olmadı herhalde at. Bırak sıra bende ne oldu? <laughs> İşte bittim ben yine ben bittim. Çok güzel bittim ben. Al işte. Tamam bunlar benim oldu. Ver önündekileri bana doğru. Haydi haydi. Hah. Oh. Kızlar haydi söyleyin tamam mı devam mı?
Devam ulan. Devam.
Ana yeter.
Şöyle geçecek. Pilavdan dönenin kaşığı kırılar.
Vallahi ben bu sefer şeytanın bacağını kıracağım.
Evet hanımlar, tamam mı, devam mı? Haydi.
Karışmayın lan siz. Kız bırak kolumu. Oğlum bir dur hele. Aha, aha, aha. Kaç. Allah Kaan ağam beni kesin boşar ha.
Beni de kapının önüne korlar. Düğünümde takılanların hepsini koydum masaya.
Anam sen nasıl bir kadınmışsın ya. Hepimizi tavuk gibi yoldun. Ağzımda bir tane altın dişim kaldı. Kabul edersen onu da koyacağım masaya.
Ama üzülmeyin, bakın ben de çok üzülüyorum siz üzülünce. Kumarda kaybeden aşkta kazanırmış. Ayrıca da bir başka zaman oynarız. Belki de siz o zaman kazanırsınız. Ver bakayım.
O zaman o geliyor. Kim geliyor?
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Ya gelmeyeceğim.
Ya gelecekse gelsin artık ya. Ve karşınızda Sümbül Sultan ve cariyeleri.
Gelmeyeceğim.
Ayşe, Asiye. Vah Möhteber vah.
Ben hepsini biliyorum. Sen o elmas denilen karıyı metres tutmuşsun. Ben Hazar'a o kadar laf sayarken benim oğlum onu da geçmiş de haberim yok. Ya sen ağanın lafını hiçe sayıp ardından oyun mu çeviriyorsun? Ya nasıl yaparsın bunu? Bu duyulduğunda neler olacağını düşündün mü hiç? Bak, bugünden tezi yok. O karıyla olan ilişkini bitireceksin. Anladın mı beni? Bundan böyle elmas, melmas yok. Bu işi kimseler duymadan, görmeden o karıyı def edeceğim. Anlıyor musun?
Gördün mü yaptığını? Senin yüzünden abimin gözünde iki kuruşluk bile değerim kalmadı.
Aşkım ben gerçekten hiçbir şey söylemedim.
Kendimden emin olmasam söylediklerine inanacağım ama...
Ama ne Hazar? Söylemedim diyorum işte.
Yeter Bella, yeter. İnkar ettikçe daha çok düşüyorsun gözümden.
Gözümden mi düşüyorum? Hazar nasıl böyle bir şey söylersin?
Ben de bunu soruyorum işte. Sana verdiğim sırrı nasıl gidip de 2 dakikada möhteber anama söylersin?
Ya söylemedim diyorum sana.
Yalan söyleme. Sırf onlara yaranmak için yaptın değil mi? Artık gözümde onlardan hiçbir farkın yok.
Cilve ha. Kaplanım, aslanım. Sen var ya sen, bizim meradaki bütün büyük başlardan daha büyüksün, daha güçlüsün. Sendeki o güç, o kudret.
Ayşe, nedir sen ne yapıyorsun? Ben adama cilve yap diyorum, sen gidiyorsun sanki hayvan pazarındaki hayvanları övüyorsun adama. Olmadı ya. Çek göbeğini sıfır. Göbeğini çekerek git oraya sıfır.
Bu görgüsüzden de anca bu beklenirdi zaten. İzleyin şimdi. Aa, gözlerin daflan karası. Bakışı ısırgan kesiği aa. Sendeki o endam bizim köyün gürgenlerinde, meşelerinde.
Tamam tamam, nedir bu ya? Seninki de Karadeniz bitki örtüsünü serdin adamın önüne yani. Olmadı tabii ki. Adamın kalbine hitap edeceksin, kalbine. Otur. Sıfır bile değil. Otur haydi.
Ya sen ne diyorsun Kamil bacı? Bak şimdi. Kadın var, kadıncık var. Ben o ağamın karşısında şöyle güzelce bir tikelirim. Sonra da böyle gözlerinin içine bir bakarım.
Yumruğu da ağanın ağzının ortasına vurursun. Nedir bu böyle? Küheylan gibi adamın karşısına geçtin böyle böyle. Adam korkar, kaçacak delik arar. Olmadı. Sıfırın altında bir bile değil.
Olmadı.
Kadınlar, dün akşamki hezimetten sonra şimdi hızlandırılmış programa geçiyoruz, tamam.
Ya hanımefendi iki sokum bir şey yedik, afyonumuz patlamadı daha ya.
Tabii tabii, ye tereyağlı bazlamalı ekmekler, o ne güzel hık diye şu köşede yığılıp kalacaksın. Halbuki bu işler enerjikken yapılır. Haydi şimdi. Öf, söyle ne var?
Bugün ne çalışacağız hocam?
Ha, şimdi bugün kızlar, siz böyle konuşarak çok başarısız oldunuz. Onun için bugün beden dilimizi konuşturacağız.
İşaret dili mi öğreneceğiz bu saatten sonra arazlar gibi? <laughs>
Ayşe ne diyorsun? Ne demek o araz, ne çirkin şey. Ben anlamıyor. Hayır, beden dili diyorum sana ya. Dans edeceğiz, müziğin ritmine falan uyduracağız işte kendimizi, tamam. Çal yavrum çal. Kuğu gibi kadınlar, kuğu gibi bakın. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3.
Kız senden olsa olsa çirkin ördek yavrusu olur ha.
Ya Asiye sen niye benimle uğraşıyorsun?
Ayşe! Neden siz aranızda konuşuyor ben burada çalışırken? Hayır! Sus! Möhtebir sinyorita möhtebir, haydi gelin. Gelin siz de böyle eşleşin bakayım. Evet, seyredeceğim ben sizin. İkiniz eş olun bir güzel. 1, 2, 3 yapalım haydi. İn çık çık, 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 in çık çık. Kadınlar siz niçin orada kendi kendinize giriyorsunuz? Haydi bakayım dünürler. Neydiniz siz, dünür değil de ne kumalar, haydi yürüyün burada. 1, 2, 3, 1, 2.
La.
Ha canım.
Yalnız kaldın. Sen de benden dans isteme.
La yürü git. Sağ mı kaldım ben?
Çocuk doğru diyor Türkmen ana. Yalnız kaldın sen orada.
He, yalnız kaldım. Seni san.
Ya sinyorita Möhtebir böyle böyle üstüme üstüme ama geliyorsun.
Yine
Neden geliyorsun? Adam böyle kaçar sizi görünce. Dans edeceksiniz. Ritimli ritimli şöyle şöyle, şöyle şöyle. Of. Haydi et et dans et haydi. Kız sen ne yapıyorsun? Sen bu bacaklarla ne zip zip zipliyorsun kurbağa gibi, öyle mi dans edilir? Bak ayakların yerden kesilecek ama yumuşak yumuşak.
Ya Kamilla Hanım ya. Bunun yerden yüksekliği nedir ki? Bu nasıl ayakları yerden kesilsin?
Asiye alacağım ayağımın altına ha.
Göbeğini çek, göbeğini çek. Sen de gülüp durma. Böyle horon ekibi gibi nedir? Şöyle şöyle hızlı hızlı yapıyor gibi olup hareketli gibi ama az hareket ederek yapacaksın. Haydi.
Allah! Ya Kamil Hanım, bizim bedenimizin dili işte budur ya, bak nasıl güzel konuşuyor bak.
Kız Kamile bacı, haydi.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Haydi.
Oh!
Yallah. Kız aferin.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh! Oh, yandan! Yalnız şu sopamıza biraz dikkat edersek.
Alayım ben onu Kamilla Hanım. Ha.
Hadi yandan Kamil Hanım, yandan Kamil Hanım, yandan. Sola. Oy. Kıvırıyorsun sen bu işi ha. Haydi mıstık, haydi aferin.
Hazar. Hoş geldin Hazar.
Hoş bulduk Dilan. Gitmedin mi sen daha?
Bir gece daha kalayım dedim. Ne güzel çiçekler bunlar. Hem de en sevdiğimden.
Papatyaları sevdiğini bilmiyordum.
Çok severim. Kadın ruhundan iyi anlıyorum.
Umarım Bella da beğenir. Bu iş fazla uzadı artık. Gidip karımın gönlünü alayım ben.
Bella, güzel kızım, ben sana dedim, bu keçi çobanından sana koca olmaz dedim.
Haklıymışsın anne. 1000 yıllık töre benimle değişmezmiş.
Tamam, üzülme. Zararın neresinden dönsen kardır yavrum. Bak ben evrakları hazırladım yavrum. Jet hızıyla boşayacağım sizi. Bir imzan yeter yavrum.
Anne kimi boşuyorsun sen?
Ay kimi boşayacağım? Tabii ki ikinizi.
Bella ne diyor annen?
Doğruları söylüyor. Senin istediğin bu değil mi zaten?
Bunu da nereden çıkardın?
Her şey ortada değil mi? Aşkın da sevgin de yalanmış.
Öyle mi? Buna mı inanıyorsun gerçekten? O zaman defol git Bella. Nasıl geldiysen öyle geri git.
Bu yerler, bu insanlar bana yabancı, biliyorsun. Sana saklandı ruhum, beni bırakma. Ne olursun bize karşı dursalar da, kalbimize vursalar da, iftira atsalar da, yanında dursun kalbim.